Herkese yepyeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Açılış yapmayı bile özlemişim ki videolarımın en sevmediğim kısımları genelde açılış yaptığım kısımlar oluyor. Çünkü çok zorlanıyorum. Çok defalarca çekiyorum. Ama sanırım bu kez öyle olmayacak. Yaklaşık 10 gündür video çekmiyorum. Çünkü evimde değilim arkadaşlar. Baba eskideydim, babaannemlerdeydim ve 5-6 gün orada kaldım. Pazar akşamı döndük. O gün hiçbir şey yapamadım o akşam. Çok yorgundum çünkü yol yorgunuyduk. Orada da günler bayağı yoğun geçmişti. Dün de yani pazartesi günü de çok bir şey yapamadım. Sadece toparladım, süpürdüm, o kadar. Ama bugün artık temizlik yapmam lazım dip köşe. 10 gündür de video atmıyorum dediğim gibi. O yüzden size paylaşmak istedim. Bugünü vloglamak istedim. Umarım severek izlersiniz. Taner de burada. Birazcık üşütmüş. Karnı ağrıyor. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden hemen temizliğe başlayalım. Çünkü saat bayağı geç oldu. Daha Taner'i yıkayacağım, yemek yapacağım falan. Bir sürü işim daha var. O yüzden hemen başlayalım. Bu arada bu kıyafetime de arkadaşlar çamaşır suyu dökmüşüm sanırım. O yüzden bunu genelde temizlik yaparken giyiyorum. Çamaşır suyu olmuş.
Sanırım biraz parlıyorum burada arkadaşlar. Şimdi çamaşırları katlayacağım. Buraya getirdim hepsini, şöyle yığdım. Yeni topladım. Dün renkli yıkamıştım. Bugün de beyazları yıkayacağım. Daha makineye çamaşır bile atamadım. Sadece temizliği bitirdim. Dediğim gibi söyledim mi videonun başında bilmiyorum. Daha farklı işlerim de var. Onları da yetiştirmem gerekiyor bugün. O yüzden şimdi çamaşırları katlayıp şöyle koyayım bir dakika.
O yüzden şimdi çamaşırları katlayacağım ve videoyu da burada kapatayım istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenerek izlemişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü 1000 aboneye ulaşmama çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum artık. Çünkü abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Onları görebiliyorum. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone ol tuşuna basmak ücretsiz arkadaşlar. Bilmeyenler için söylemek istiyorum tekrardan. Sadece tuşa basacaksınız ve bu kadar. İzlemeye devam edeceksiniz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, video ile ilgili fikirlerinizi belirtmeyi ya da benden istediğiniz farklı içerikler varsa onları da belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.